Selamünaleyküm. Yeni online Kafa Topu 2 videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Önce bir bu videoya özel kombinimi bir hazırlayayım. Daha yeni açtım şu karakteri. Holovirüs. Seç abi. Ayakkabısı, ayakkabısı, ayakkabısı. Şurada bir yerdeydi. Pardon. Evet, şu zaten seçiliymiş. Tişörtten ne alacağım? Şu güzel bak. Şapkaya gelelim. Şapkada şu güzel oldu. Vallahi iyi durdu ha. Gözlük ne olsun? Şu da iyi oldu ama şu biraz daha canlı gibi duruyor yani. İşin açığı. Tamam. Kuyruk takalım mı? Şöyle bir şey düşünülebilir mi? Artı 4 hız katıyormuş ama benim hıza ihtiyacım yok. Böyle tamam. Yani oturaklı, güzel, sade bir vatandaş yaptık, böyle ayarladık. Etkinlikte aslında turnuva da yapılabilir ama arkadaşlar ben direkt maçlara gireceğim. Videoyu çekip yükleyeceğim kanalımıza. Bu arada 16. sıradaymışız 86 puanla. Evet arkadaşlar, tabi video çekmediğim dönemlerde İzmir'de bir deprem meydana geldi. Şiddetli bayağı son zamanlarda Elazığ depreminden sonra böyle şiddette bir deprem görmemiştik. Bayağı da bir etkilendik. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifa diliyorum. Kötü bir zaman dilimiydi tabi. Evet, maça tekrar döneceksek, dönmek istiyorsak şöyle aşırtmaya çakalım. Çakarak başlayalım. Akbaş. Hafif bir lag var sanki. Akbaş, Akbaş. Yani şu lag çok canımı sıktı. Yani siz de fark ediyorsunuzdur. Hafif bir takıntı var.
Güzel gol attım. İçimden geçti o. Nasıl oldu anlamadım. O nasıl gitti hakikaten bilmiyorum ya. O nasıl kaleme girdi bilmiyorum. 3-3 oldu. Evet, çift gol kullandım. Şöyle bir de aşırtarak buzu atarım. Atamadım mı lan onu? Aferin sana, helal olsun. Ya Allah'tan onu attın yani. Evet. 7-5. Yani vermem bu maçı. Mümkün değil. Turuncu bıyık vermem maçı. 8-5. Oo. Oo, ulan dondurması var ya. Kaleye karşı kaleyi boş bulmuştum. Yapıştıracaktım ama maalesef dondurdu. Güzel golü kaçırdık. Önemli değil. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı alıyoruz. Ama lag var yani. Lag canımı sıkıyor. Evet, ilk maçımızı 9-5 alıyoruz. Sepetimiz de dolmuş abi. Alalım ödülümüzü. Ödülümüzü bırakmayalım yani şimdi, değil mi? Evet. Benim bir çarpı 2'm vardı. O videoyu izledim almak için. Tabii size keseceğim orayı. Siz izlemeyeceksiniz. Şu ödülleri falan sonra toplarım. İkinci maça çok fazla vakit kaybetmeden geçmek istiyorum. Kardeşlerim. Evet. Hadi bakalım. Hala internet sıkıntılı. Donarak zaten fark ediyorsunuz siz de. Bu da kim? Gel sana kim olduğumu göstereyim. Gel. Gel. Gel canım gel. Bu da kim? Bu da kim? Bu da kim? Bir joker de fazla ha. Alttan yazdı. Bekletmeden yazdım. Onu da mı tuttun ya?
Onu nasıl yedim ya? Adamı şöhret ettik yani. Ama internet gerçekten çok kötü. Hadi be. Ya şimdi ben bu maçı nasıl çevireceğim ya? 3-1. İnternet Allah'ın cezası internet seni. Allah'ın cezası internet. 5-1 yaptı adam. 5-2 yaptı. Ama çok şey yani. Ağır. Çok ağır arkadaşlar, çok ağır. Bu şimdi top falan da bekletecek. Çok ağır internet yani. Şunu da şöyle. Ulan o girmedi mi ya? Neyse o girdi. Biraz konuşmayacağım, odaklanacağım maça da. Aha vallahi yedi golü lan. <laughs> Ama internet bu adamın şansı çok var ya. Bu adam bana gol atar yani. Derken 6-5 yaptım. İlginç. Yenildin mi dostum ya? Ya bayağı bir emoji falan atıyordun sen sanki ya bana. 7-5 yaptın. Ya emojiye basmıyor, anasını satayım. Yani tam karşıya emoji göndereceğim. Çıktın mı, ne yaptın? İki maç attık böylece. Bu videoda böyle olsun. Lan oğlum çıkmadı mı hala ya? Bak gol yiyeceğim şimdi son dakikada. Evet. Böylece rakibimize üzmüş oluyoruz bayağı bir. Evet. Bu da böyle bir video olsun. İki maçlık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı likelamayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eyvallah.